Bana böyle bir kostüm çıktı bu arada.
Neredesin? Oo. Ha la bu bende de var la. Bu Battle Pass'ten mi gelmişti? Bir yerden gelmişti o.
Değil mi? Bana şeyden çıktı. Sandıktan çıktı.
Aa, bende o var o kostüm. Ben hala şeye şaşkınım. O bombacının <laughs> silahı geldi ya bana.
Hiç sorma ya. O kadar.
Epik bir şeydi o.
Adam o kadar şeyden silah geldi, bir de bombacınınki geldi yani.
<laughs> Monitörün renk ayarını yaptım bayağı bu arada. Sorununu buldum.
Allah Allah. Neymiş?
Monitörün bir tane ayarı var. Black stabilitesi mi? Öyle bir şey yazıyor İngilizce. Siyah gölgelendirme diye geçiyor Türkçesi.
Hı.
Yani o karanlıklığı aldım. Aydınlığını çözmüştüm. Karanlığı bir tık sorundu. Şu an bile ufak bir karanlık var gibi ama iyi gibi.
Ya sikeceğim karanlığını da. Ne karanlıkmış kardeşim ya.
Şimdi,
Ama yani.
Suyum varmış.
şimdi sular bizde ya.
Ne diyorsun ya? Sen kaplamayı yap o zaman.
Bunun sesini bir tık keselim.
Ben biraz taciz edeceğim.
Ha. Hamster Kombat ya. Bunun sesini bir tık arttıralım.
Ne alacağız buradan ya?
Ne oynuyorsun? Reaper.
Reaper.
Bu yarak ne yapıyor lan?
Reaper'a şey alıyordum ben. E'siyle ışınlanınca ulti atıyordu ya, o OP.
Öyle
Bir de düz kartta kesinlikle şey al ona, mermi, cephane. Aban ona.
O hangisi acaba ya?
Sade vatandaş YouTube.
Şeylerden mermiler var ya.
Yok yok, E attığında ulti atması.
Cephane rezervi. Ha. Güçteydi de o. <laughs>
Ha, okey.
Helal la dayım.
Bu arada siyah sarı daha bir iyi ya.
Beğenirsem ifadeye çağır.
Şeye göre, yanar dönere göre.
Ya siyahlar asil duruyor.
Ulan Fatih Hamster Kombat dedin.
Evet evet. Hı.
Önüme Hamster Kombat düştü ya.
Harbi mi lan? Takip ediyorsun,
Twitter'da
Oo.
abonesin demek ki.
Hamster Kombat. Vay amına koyayım.
Görevlerini o kadar yapmışsın ki abonesin hala ona ya.
Ben niye abone? Ben o kadar siklememişim Twitter'da ya. Çıkayım bari takip. Ne diyor? Hamster News July 1. Siktir et, Hamster Kombat ne amına koyayım.
Aa, hamster üzgün.
Aynen öyle. Hamster bize... Gerçi Hamster iyi verdi. 130 milyon insana airdrop dağıttı adam. Kişi başı 500 lira verdi herkese neredeyse. Çok iyi verdi.
Bendekiler hala bir yerde duruyor ama.
Birilerini yaktım. Ve öldü. Bana can lazım.
Yahu bu pıt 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 taramış ardımdan.
Lo amına. Hayır hayır hayır.
Ya Mete Kudasai
Videonun sesi çok açık. Hop. Abi Valorant mı ya?
Abi hayır ya. Mouse
Niye hayır?
değil gibi ya.
Valorant'ı değil mi?
gece saati okumuyor imleçi şeyi ya. Optiği.
Vay, imleç okumuyor ha.
<laughs> Jito.
Sikerim. Hmm, hmm.
Güzel.
Tamam. Bu ne? Bu ne? Peynir mi?
Çok iyi de.
Ey.
Aldık.
Çok iyisiniz.
Ya benim farenin optiğinin ışığı yanmıyor. Geceliğin böyle sağa sola çevirirken bir takılma arada yapabiliyor ya. Böyle bir sıkıntısı var.
Güzel.
Optik gece görmüyor. Sabah okey. Gece <laughs> görmüyor ama.
Gece nasıl görmez oğlum? Bu ne yapmış oğlum bunlar amına koyayım? Bu nasıl bir... Niye böyle bir şey yaptınız amına koyayım?
Kabiliyetten ikisini alabilsek iyi.
Mouse değil mi?
Mertcan Baharlar don giyerek hikaye atmışlar amına koyayım. Sadece üstlerinde don var.
Oğlum o adamlar yani efsane daha o konuda.
Aha.
<laughs>
Ciddi amına koyayım.
Kral çıplaktı oğlum.
Hanesinin vücudu güzel de don var üstünde amına koyayım. <laughs> Anasını sikeyim birini bağlamışlar. Mehmet'e benziyor lan.
Aa,
<laughs> Ashe böyle daha iyi ya.
Sikerim derbeder belki de. Amına koyayım ülke yıkık kaynıyor. Ananı sikeyim ne güzel gifmiş bu.
Abi hiçbiri o Jare'nin gibi kadın olamaz.
Lan bu ne amına?
Çok gülüyorum ben ona.
O zaten ya.
Orichoi Overwatch oynamaya başladı.
nasıl?
Hop zınk. Hayır, tersten gelmiş.
Tamam ya, Reinhardt'ımız güzel.
Gerçekten tat kaçırdı. Yani gece gece canım sıkıldı. Hmm, bu ne?
Bende ne bug'ı var biliyor musun Meriç?
Ne?
Bak bu dinamit atarken animasyonla atmıyor. Pıt diye önümden fırlıyor dinamit. Eliyle atmıyor yani.
Oğlum çok kritik bir bak.
Oo.
Aa, kritik bir bak. Yanara ölür o ya.
İlginç. Ve üzücü.
Slip down.
Peki üçüncü şahısta mı oynuyorsun oyunu?
Evet.
Ashe oynarken hayır. Reaper oynarken 3. şahısta oynuyor. Bir de birinde daha oynuyordum. Genji Genji.
Zıpla. Zıpla. Zıplamayan Tayyipçi.
Aa, burada kimse yokmuş lan. Boşa dayda yattık.
Oy. Oy.
Lan. Abi mouse iyi takıldı ya.
Ay beni al.
Burası bir adet Valheim ya.
Sarı lacivertin mirası yeniden bir arada. Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya?
Oo, yanıyorum.
Ay be Tahir.
Volkan Demirel oynuyor ya. Volkan
Reinhardt'ın shift'i şaka mıydı?
Da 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 Tahir. Hey, ölüyorum. Ölmüyorum. Merhaba Mi.
Güzel.
Merhaba Zenyatta.
Reinhardt. Epik bir tank oyuncusu ya. Adam pataküte harbiden.
Güzel giriş yaptı.
Hiçbir şey yapmadım ha.
Onu
Hiçbir şey yapmadım.
<laughs>
Adam ilerledi. Biz ona destek çıktı görmesin diye orada işte.
Ana, bu Volkan'ın yüzüne ne olmuş? Onu sikim, Volkan'ın yüzü kaymış. <laughs> Harbi la Volkan'ın yüzü kaymış.
Suratına şu top gelmiştir.
Yok oğlum, Fener klip çekmiş de bunlar kim amına? Saat 19.07. Her şeye eyvallah da 19'da Türkiye'nin neresinde hava zifiri karanlık.
<laughs> Oyunun bazı haritalarında silah renk kaplamalarım gözükmüyor. Acaba
Enes Batur kafayı mı yedi amına koyayım?
Nerf'ten mi?
Her tweet'in altında Enes Batur görüyorum. Enes Batur.
Bu gold şeyi falan mı? Fatih.
Onlar. Evet onlar.
Oy, o kim yazmış?
Ne oldu, benim bağlantım mı koptu?
Alper yazmış. Çok önemli.
Onlar diyorum ya.
Teşekkürler.
Ha, gelmedi sesin de bana bir an. Pardon.
<clears throat>
Komik misin Mehmet?
O bende de o. A!
Şimdi
Meriç bazen gidip aniden kulaklığı çıkarıp gidiyor ya. Bugün 4-5 cümle tekrar etmek zorunda kaldım.
peki Meriç, sana bir soru.
Fatih'e okay, Tahir'e buyur.
Sen şimdi bugün bu bütlere gittin.
Gittim.
Nasıl geçti?
<laughs>
Bok gibi geçti. Seneye bir daha alacağım o dersi.
Oğlum, bir insan 10 yıldır bir şeye çalışıp nasıl geçer? Duruyor. Ay sınavım var ben gelemem. Daha bir ay var sınavları. Fatih diyor ki ben yarın Sakarya'ya gidiyorum. O sırada biz de Overwatch'ta takılıyoruz.
Üzüldüğüm konu ben orada setup kurdum uyuyakaldım ya otelde, o kötü oldu. Sabah bir kalktım sabah 5 ama. <laughs>
<chuckles>
Ama baktım mesajı Tahir de Aksu'ya gitmiş akşam 9'da dedim.
Zaten oğlum.
Neyse bari.
Ya adam boşa çıkmamış Fatih'in uyuması.
Tahmin etmiş de görülmeyeni <laughs> görmüş.
Ya oğlum.
Aa, Balkay Overwatch'a girmiş.
Ya çıkasım geliyor sürekli ya. Oğlum annem BİM'den bir cips almış. Bak oğlum.
Hmm.
Bir cips bu kadar mı tatsız olur?
A!
Fıstıklı mı?
Hayır, hayır öyle kötü değil. Bak cipsin tadı var ama tadı yok. Fıstıklı değil kanka.
Tuzlu bir saman diyebilir miyiz?
Ne biliyor musun? Deniz tuzuymuş. Paketi de AI'ya hazırlatmışlar. Üstüne öyle yazmışlar paket. Yapay zeka yaptırılmıştır diye.
Üşenmişler.
Deniz tuzu, deniz tuzlu tortilla cipsiymiş.
O ne ya?
Ama tortilla şey ya, küçük lavaş gibi bir şey.
Hı, evet.
Taco'nun şeyi var ya, taco'nun lavaşı. O tortilla.
Güzel lavaştır aslında da chips'le ne alaka çözemedim.
Abi öl artık ya. Soldier ya. Sakalını tıraş edeceğim ya.
Yapma.
Soldier mı?
Ha.
Okay. Ne diyebilirim ki?
Ben Hamas sakallarına geri dönüyorum ya.
<laughs>
Ben olacağım ya. Oralı olacağım.
Orta Doğu personeli olacak.
Ama Orta Doğu alacağım. Bir de 92 model şey alacağım. Hilux alacağım.
Toyota.
<chuckles> Beni gören sikecek. <chuckles>
Yapma.
Abi çıkarım lan düzgün efendi oluyoruz kimse bakmıyor. Bari terörist gibi gezelim. Terörist gibi değil de yani Orta Doğulu gibi gezelim.
Abi sert sert imaj diyorsun.
Sertim hoca oğlum. Üstüme bir de kaban çekerim kışın.
Alıcısı vardır kardeşim o imajın.
Kapalılar değil mi ama? <chuckles>
<laughs>
Yok aga. Asıl şeyler oğlum. Asıl sosyetelerin tercihidir ya.
CHP'liler geliyormuş değil mi? Amına koyayım.
Sahiplenici erkek olarak gözüküyorlar. Sosyetelerin gözünde.
Kusura bakma sahiplenemem ya satarım direkt.
Keko birini bıçaklıyor, sahiplenici erkek diyordu oğlum. Bu işler böyle. Derken Renard ultisi kafama yedim.
Şimdi Keko'nun biri bana bıçak çektiyse ben kaçarım ya.
Ultim hazır.
De hiçbir şey yapmıyorum bu oyun ya.
Moira arkandan üflüyor seni.
2 gün önce papaya yedim.
<chuckles>
Zehirlendim. Vay amına.
Gerçekten üfledi beni ya.
Böyle yakın zamanda bir pizza yapmayı düşünüyorum evde.
Lan ha diyecektim.
Ben seni gene duyamadım. Hı.
Pizza düşünüyormuş. Meriç sende bir duyma sıkıntısı var galiba.
Ha.
Var var.
Var galiba. Kulak burun boğaza mı gitsem ne yapsam?
İnternetten de o, ben sana diyeyim, Overwatch'taki su.
Bence internetten sende sıkıntı değildir de.
Yok ya ben duymadım cidden.
Oo. O zaman sende sıkıntı var.
Bende sıkıntı var.
Nasıl lan? Bob'um içeride duruyor ya.
O şey, Meriç'e şey oldu sandım şaşırdım.
<laughs>
Nasıl lan?
Sorunu çözmeye geliyorum değil mi?
<chuckles> O yok artık.
Oo.
<laughs>
Oo, Antalya hala 28 derece. Vay amına koyayım ya. Kavrulmak istiyorum amına koyayım ya.
Ya.
Abi havalar yağmur yağıyor, benim kolum soyuluyor ama.
Ya diyeceğim üşüyorum amına koyayım ya.
<laughs> Değişik bir denklemde havalar yağıyor, soğuk.
Soğuk hava.
Benim kolum soyuluyor, ensem soyuluyor.
Sen denize gitmeden soyulmaya bak. Denize gitsek yoksun herhalde. <chuckles> Komple yeni deri atıyor üstünden yılan gibi.
Bu kalemun gibi. Bu kalemun gibi deri değişeceğim. Çok güzel. En sevdiğim kart build'ini aldım.
Kanka önümde çay var, yanımda cips var. Yanımda fıstık.
Oh.
Ben gidiyorum Eşref Rüya izlemeye.
Siz hepiniz. Eşref.
Şu an Eşref izleyemem zaten.
Tek.
Lordum da yayında. Zaten sesteyim daha.
Ne demişti Jahrein yayında? Kes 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 mi demişti? Bir şey diyordu.
Kes kes kes. O eski bir meme ya.
Ya biliyor işte bu adam. Yani ben netice olarak sakallı alan o yani.
<chuckles> Yani ne demeye çalışıyorsun?
Bu yani o bilgiyi bilmen normal yani.
Anlamadım.
O sakal yağından onu <laughs> çıkardım.
Bir şey yapmaz ya sadece. Onu internette eskiden takılanlar bilir.
En azından LoL şeyleri izleyenler.
Ne tanımıyorum Ha.
Aga ben Jahrein'i ilk tanıdığımda
Meriç bilmez. Çünkü Meriç zaten bir sik bildiği yok. Ayıptır söylemesi yani. Üzülme mem.
Doğru. Ne diyebilirim ki?
ya Jahrein'i ben şöyle biliyordum.
Yani bir şey soruyoruz diyor ki. Hı, söyle.
Videolar izliyordu. İşte abi şunu izlesen ne kadar komik falan filan bir şeyler öneriyorlar Jahrein.
Evet.
Jahrein onu izliyor, sıfır tepki veriyor. Ben diyorum herhalde tarzı bu yani. Dikkat çekmek için, ünlü olmak için bunu yapıyor. Sonra baktım adam genel olarak bir şeylere gülmüyordu ilk başta benim gözlemlediğimde. Şimdi gülüyor anasını. İlk şeyde böyle 2016-2017 zamanlarında falan. Böyle ben bir şeylere gülmemeyle gündem oluyordu genelde.
Oğlum.
Ben öyle gözlemledim.
Valla ben izlediğimde öyle gülüyor muydu hatırlamıyorum da genelde yorum yapıyordu videolarda. Zaten çok işte öyle biliyordu onu.
Ha, evet. Ama gülmediği için yorum yapıyordu zaten aynen.
Oğlum bu pezevenk araba almış bir tane. Araba güzel de.
Hangisi?
Ben vermem o parayı. Cahri. 9 milyon arabanın sıfır amına.
Abi ya. Geçinme derdi diye konuşuyor bir de. <laughs>
İkinci arabayı almış bir de bak. Pick-up almış. Volkswagen Amarok. Bir de onu almış amına koyayım. O araba da 3 milyon bir şey, 3,5 milyon.
Amarok. Evet öyledir.
Onu da sıfır almış. Bir de Ducato almış amına koyayım. Nasıl bir para amına koyayım?
Galeri açsın. <unintelligible>
Oğlum sakallıya alan tek sen değilsin lan.
Galeri değil ya.
<laughs> Bu işler böyle.
Zaten oğlum ya.
<chuckles>
Short da alacağım ya. Para olsa short da alacağım.
E tamam da o da G kasa alacak bir sonrakini.
Ama alsın abi, lordum kazansın. Biz bir aileyiz. Ben götten sikiliyorum ama aileyiz.
<laughs> Sen de sakal yağında
Ben memnunum abi sakal yanına.
sürtünüyorsun sakal yağına yani. Sen de bir verim alıyorsun. Can lazım bana.
Vereyim abi, gel aç ağzını.
İyi de hiç verimli değil.
Bana bir can.
A!
Hop. Güzel yakıyorum ya of.
Of. Kasamın fiyatı gitgide artıyor.
Güzel düşmesin de.
34 dolar, 4 dolar koydum üstüne şu an.
Birinin kasası çok düştüydü. Öyle bir şey hatırlıyorum. Çok üzüldüydü sonra.
Evet, Furkan ya da benim.
Abi yalandan bob attım oraya. Hayır.
E zaten benim olacak hali yok.
Ya senin olsun. Gerçi sende şey yok değil mi la?
Ne?
Çok iyi ultiydi de.
Senin oyunun şey mi? Ne onun adı? Aman zaman 20 liraya şey alıyordun ya.
Şey. Ha, aldım ya.
Seçkin seçkin ha. Var mı sende?
Var, aldım ben kendim. Sizle oynayabilmek için almıştım galiba.
Bak ben CS'ye gittim abimlerle, abimler bir kafede takılıyordu. Gittim orada aldım. 15 liraya mı ne aldım? Aldığım gün de telefonum çaldı.
<clears throat>
Tanımıyorum ama. Telefonu bir açtım. Biri bana sövmeye başladı.
Nasıl ya?
Önce selam verdi sonra sövdü. Dedim bu kim? Dedi ki ben kardeşim ben Yunus Sefa dedi.
<chuckles> Gerçekten.
Ya dedim baba sen numaramı nereden buldun? Orospu çocuğu o gün bugündür takılıyorduk. Artık takılmıyoruz tabii.
<chuckles> Bağlanışı çok iyi ya.
Enerji geldi içime. Hoş oldu.
Abi hayır ya.
Sen?
Bak yeniliyoruz biz bak bu hoş değil.
Fatih yamulttular bizi.
Çok önemli ya. Valorant mı girsem az ya? İki sıkmaya gireyim bari botları.
Aa, bok gibi oynadım affedersiniz.
Çiçu. Çiçu. 2-2 oldu. Hadi bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
Abi.
Baba oynamıyor musun? Oynuyor musun? Ne yap?
Bob mu?
Ha?
Yakmaya mı oynuyorsun ya da direkt?
Ha. Biz yakarız ya genelde.
Yakma ve Bob zaten aynısı. Yakma ve Bob oynuyor. 3 Bob attım ben zaten bu el.
Okey. Okey, hiçbirini görmedim de ben. Öldüğüm için sürekli.
Ya Renard da bir de shift'le alıyor onu, kötü oluyor.
Kardeşim helikopter pat pat yat yerinde amca. Garı anca.
Canım şey çekiyor ya. Bu reklamlardan gördüm.
Yarrağımı değil mi?
<laughs> Lay's fırından ve labneye banıyor onu, labne peyniri.
Yav. Hayır bir de beğenmiş ya. <chuckles> Bu da beğenmiş.
Yarrağımı mı?
Ya bak. Hayır.
Ha. Kusura bakma harbiden anlamadım. İlki şakaydı, ikinci değildi.
<chuckles>
Lan reklamı görmüş müydük?
Reklamı
Oğlum bu salak amına koyayım sik sik reklamlar atıyor bana adam.
Mükemmel bir şey o ya. Abi efsaneler ya. <laughs> Bayılıyorum onlara.
Ya abi ben niye Lay's'in reklamını ne bileyim başka bir şey. Bakıp bak reklam falan atıyor bana.
En son sana ne reklam attım acaba?
Amına koyayım.
Norton atıyordum bir ara. <laughs>
Norton zaten ya bir de gülücük koyuyor amına koyayım. Kendinden emin amına koyayım. Bu o müşteri işte kullanıyor ve memnun.
Aga biz objektifiz. Bizi bir gün memnun etmedi. Tahir şahidim. Direkt sildim yani bilgisayardan.
Abi direkt sildi amına koyayım git dedi.
Yok etti bu arada o gün bugündür.
Abonelik hala devam eder ama umurumda değil.
Oğlum klavyem çalışmıyordu lan bugün.
Hmm.
Derecelideydim klavyem basmıyor sağa sola gitmiyordu. Çıkardım tamam mı? Bir baktım içi klavyeyi.
Neyi? Hmm.
Tuşları söktüm.
Hı hı.
İçi bok püsür kaynıyordu.
Bugün aynısını ben de yaptım ve aynısını söyleyebilirim. İğrenç bir deneyimdi.
Çok kötü. Full saç. WASD kısmı var ya, gözükmüyor. Full saç yani.
Kaç asırdır oğlum klavye sende?
Bir temizledim klavye. Ne?
Kaç asır sende duruyor klavye?
Kanka klavye alalı 3 3 değil ya. Bilgisayarı al 5 yıl falan oldu herhalde. 4-5 yıl bir şey oldu.
Bizim o tuş atamalarının cephe kısmı yukarıda, içine bir şey giremiyor.
Benimki açık ya. Her şey rahat rahat girer içine.
Aa.
Ben tırnağımın içini de kanattım tuşları sökerken.
Niye lan? Bende tuş sökme aparatı var. Sende yok mu?
Bende yok, ben parmaklarımla söktüm tek tek.
Aa, basayım vereyim sana Mehmet.
Aa, tamam, bir 3 yıl sonra falan alırım <laughs> klavyeyi temizleyeceğim zaman.
Çok güzel yaktım onları da.
Valla ben
Hayır. Ulti atacaktım.
her şeye hayır hayır diyor. Oğlum insan evet der.
Peki klavye basma aparatı, klavye çıkarma aparatını nasıl basıyorsunuz?
Yazıcıya diyoruz ki bunu basar mısın? Basarım diyor. Basıyor.
Ya Allah razı olsun, güzel açıklama da yani.
Muhtemelen 15 dakikaya basıp verir sana.
Ya bizim tuşlar çıkıntılı olduğu için ben direkt parmağıma pat diye çıkarıyorum onu da.
En baba o da. Sen neyi sordun ki Mehmet tam olarak?
Ne bileyim, o bana daha çok böyle şeyli bir demir lastikler oluyor ya. Öyleli bir mekanizma gibi geliyor sürekli.
Ha. Yok yok. Benimki şey böyle yuvarlak, bir de yanında iki tane şey var. Clips gibi, clips değil de çıkıntı gibi bir şey var. İki tane aşağı doğru uzun çubuk sarkıtmışlar. Ucunda kanca var. Klavyenin altına doğru bastırıyorsun onu. Onlar tık ediyor. Çekiyorsun geliyor hemen.
Hmm.
Öyle bayağı kolay çıkıyor. Hatta bazı bazı tuşlarım zaten elle çıkıyor da klavye basmaya başladı ya, mutlu oldum. Bir de mousepad temizleyeceğim.
Güzel.
Bir de bilgisayara bakım yapacağım. Burada yeter amına koyayım her şeyi. Vay amına koyayım, her şey birikmiş üstüne.
Bana can lazım.
Vereyim abi.
Ben ultimle can yenileyemiyorum ya.
Neyse gittik bir tık.
Bir cips tatsız olup bu kadar yedirebilir mi ya kendini?
Olabilir yani. İnsan bazen ağzına atımlık bir şeyler arıyor.
Evet yani ağzımın açıkça boş kalmasını sevmiyorum.
Ben de.
Deyince de kötü oldu amına koyayım ya.
Yani öyle oldu ama katılıyorum sana.
O Allah'tan başka arkadaş grubunun yanında değil. Yarrağımı diye bir laf gelecekti.
Hı.
İçimize onu diyecek kişinin sen olması peki.
Oy, yaktım o gözlüklüyü.
Abi işte.
Ah! Ulti ulti atarken oluyor bunlar ya.
<chuckles> Öncelikle sakin oluyoruz.
Ben gelene kadar tutarsanız oraya direkt ulti atacağım kafalarına.
Gerçek bir sevdalı oğlum bu adam. Bu adamın sevdasını sorgulayamazsın.
Öyle öyle yapamam.
Overwatch sevdası sorgulanamaz bile yani.
Az önce Meriç'in şey konuşuyorduk.
Maddelerde yazıyor.
Mitik değiştirme kostüm şeyini.
Hala mitik. Ha, heyecanlı.
Orada bir olaydan bahsettim Meriç'e. Sevdalı olduğuma inandı.
Oğlum sevdalı oğlum belli zaten. Ya bir insan oyununu Reddit'ten takip eder mi amına koyayım?
<laughs>
Fatih Reddit öğrenmiş bunlar için ya.
Gerçekten bu arada yani.
Abi ama işte kaybettik orayı.
Türk ifşa için kullanmıyorsan Reddit'i başka şeyler için kullanıyorsundur. Bu adam Overwatch için kullanıyor.
He, Overwatch için kullanıyorum.
Reddit'i de öyle kullanan var mı ya?
Var tabii amına koyayım.
Aa.
Zaten yani Telegram'dan önce Reddit vardı. Laylo diye bir yayıncı vardı. İlk onu izlemiştim orada.
Meriç dedi ki ben dedi mitik kostümleri A, B, C'ye atadım diyor. Direkt tuşlarla mitik varyantlarını seçiyorum dedi. Ben dedim ki ben mitiklerin varyantlarını karakter seçme, kostüm dizayn etme ekranından yapıyorum. Daha premium hissettiriyor dedim.
Rahatsız amına koyayım.
<laughs>
Meriç de onu diyemedi.
<laughs>
Teker teker değiştiriyor onları ya.
Meriç de onu diyemedi. <laughs> O saygı duydu geçti.
Ne diyebilirim ki?
Sen niye diyemedin? Değil mi? Desene oğlum, rahatsız mısın diye. Bu yaptığın <laughs> yok premium hissettiriyor.
<laughs>
<laughs> Araç mı alıyorsun?
Aga mitik kostümü dizayn ediyorum öyle demek.
<chuckles>
Kimse kusura bakmasın.
Kendimi çok premium hissediyorum.
Ben o mitik varyantını şampiyon seçim ekranında değişmem yani. Giderim o kahramanlar sekmesinden değişirim.
Oy, oy. Oğlum ben de öyle yapıyorum lan. Ben tık tık yapıyorum yani. Hani
Abi Diamond Elite Plus'la.
Fatih.
Bir dakika, kart seçiyorum, bir şey düşünüyorum o ara.
Çabuk seç. Hadi.
sabah ne yesem diye düşünüyorum.
Bir dakika.
Seç artık.
Şöyle yapayım. Evet.
Gel. Bak.
Bakayım. Aa,
Son anda gördüm.
Ya
Renard üstünü süsledi ama. Güzel bir emoji.
<chuckles>
oğlum ben çayımdan yudum almadım ya.
Evet.
Ben yanlış şeylere
Hadi şimdi gidelim.
2-0'dan 3-2 yeniliyoruz. Fokuslanmamız lazım.
çok üzüldüm.
A, ne ara öyle bir şey oldu ya? Konuşmaya dalmışım.
Orospu çocuğu hile seni.
Valorant'ta mı?
Bugün karşımıza geldi de amına kodum çocuğu banlanmamış. Hala maç atıyor amına koyayım. Kervan, biri de kervan.
Supportlar görevini tam yapamıyor ya. Oh. Yaktım orayı.
<clears throat> Ben oralarda öldüm ama güzel yakıştı. Gördüm onu.
Ultim geldi.
Ha.
Siz hepiniz Mehmet Tek.
Alayı burada. Bu herkes ölmüş orada ya.
Kara geceler üzerime. Yani. Balkay bir oyuna girip çıkıyor.
Vay be.
Bir oyuna girip çıkıyor.
<clears throat> Oyunu bug'lanmıştır. Benim gibi olduysa eğer.
La bana da benim de bugün Discord'um buglandı ya da başka bir şey oldu.
Öyle.
Yo,
Ne oldu peki?
Bıtıcı'nın yayın bildirimi aşağı yukarı 20'den fazla defa geldi.
bot basmıştır ya.
Discord'da mı?
<laughs>
Herifim yapmaz abi. Yapmayacağını düşündüğüm tek kişi olabilir ya.
Abi kaybettik ya.
<clears throat>
Ah lan.
Gerçekten sıçtık sıvadık.
Adam,
Çok güzel 2-0 öndeydik ya.
adam çok sakin üzüldü ya. Kaybettik ya diyor. Vay be.
Ama şimdi 2-0'dan 4-2 olacak iş.
Biz 9-3'ten comeback yiyince adamın sen ırzını sikeyim diyor.
Arena attık.
Biz daha kabayız ya.
Oradaki sohbeti görsen.
Susturamadık bir de onları ya.
Bak Bob'um içeride duruyor şu an. O da öldü ama.
Artık sövmüyoruz ya, sakin. Sakin.
Yok ya.
Chill oluyoruz.
Çok zor ya.
Deme oğlum öyle ya.
Hayır, çok kötü bir zaman diliminde Overwatch'a politika yaptı orada. 4 saat oynayarak.
Gerçekten bu arada ya.
Kötü bir zaman diliminde hata yaptı.
Abi, yapmam lazımdı o görevleri. <laughs> Battle Pass'i bitirmeseydim mitiğim olmayacaktı ona. Hani en azından para verdim.
Ama Overwatch hayatım bitti ama <laughs> niye öyle bir şey yaptın?
Aga, yeterli ya. Çok oynadık o gün. <laughs> Hani bir ara döneriz.
Bak o günü oynasaydım ben o mağazada
Bari bir savaş bileti daha alıyormuşsun.
Ha?
kesinlikle alırdım o şeyi.
Bir savaş bileti daha alıyormuşsun.
Ya alırım bu sefer, planımı ona göre yapar. Bayağı oynarım yani. Hani önceden Fatih gibi falan bitiririm böyle önce. Rahat.